Hoş geldiniz. Nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ramazan Demir ve yönetimi valilik makamında Mustafa Yaman'ı ziyaret etti.
Hayırlı olsun.
Evet, ben de cemiyet yönetiminden Ramazan Karaca.
İnşallah kazası belası olur.
İnşallah yani
Ramazan Demir, Balıkesir basın tarihinden ve günümüzdeki çalışmalardan bahseden bir konuşma yaparak Vali Yaman'a bilgi verdi.
Göreviniz hayırlı uğurlu olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Balıkesir, Türkiye'nin güzel köşelerinden bir tanesi. Büyükşehir Belediye'mizin bir şeyi var yani Türkiye onunla güzel diye. Evet. Gerçekten Türkiye Balıkesir'de daha farklı, daha güzel, güzel bir coğrafyada yaşıyoruz hep birlikte. Hepinizi seveceğinizi diliyorum. Medya alanında gerçekten zengin. 1886'da başlayan vilayet matbaasında basan Karesi Gazetesi'yle başlayan Hasan Basri Çantay'ın, Mehmet Akif Ersoy'un işte adınızı bile yani Balıkesir Ses Gazetesi'ndeki çalışmaları gerçekten zengin bir potansiyele sahip. Bizim cemiyetimizin de 206 tane aktif çalışan, işte Marmara Adası'ndan Ayvalık'a kadar görev yapan, her bölgede aktif çalışan gazeteciler üyesi. Balıkesir'de yine tarihi bir Paşa Konağı vardı burada. Sizden önceki valilerimizin ve İl Genel Meclisi'nin o dönemin özel idaresinin katkılarıyla Gazeteciler Cemiyeti'ne tahsis edildi ve o konağı 1850 bilinen tarihiyle Balıkesir'e bir basın müzesi olarak kazandırdı.
Vali Mustafa Yaman da gazetecilerin kamu kurum ve kuruluşlarından her türlü bilgiyi alabileceklerini ifade ederek bu konuda yöneticilere bilgi verdiğini söyledi.
Şehrin, yani insanların kimlikleri olmalı. O binada bu şehrin kimliğini ortaya koyan hem de içinde sizin olmanız daha farklı bir anlam kazanmış.